Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın gereksinimlerini karşılamak üzere Türkiye'nin jet motorlu süpersonik ilk uçağı Hürjet'ten on iki adet daha üretilecek. Savunma Sanayi Başkanlığı Nuri Demirağ Salonu'nda, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ile İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın katılımıyla İnsanlı Hava Platformları imza töreni gerçekleştirildi. Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün yaptığı açıklamada, Savunma Sanayi Başkanlığı ve TUSAŞ arasında imzalanmış olan dört adet Blok sıfır uçağı ilave olarak on iki adet Blok bir uçağı kapsama dahil ediyoruz. Bu sözleşme değişikliği ile Blok bir kapsamında on iki adet seri uçak teslimatı kesin siparişe çevrilecek. Uçak teslimat tarihleri iyileştirilecek ve bir yıl öne çekilecek bilgisini paylaştı. Jet tekamül eğitimi kapsamında kullanılan T otuz sekiz uçakları ile akrotim gösterilerinde kullanılan F beş uçaklarının yerine Türk Hava Kuvvetleri envanterine dahil edilmek üzere tasarlanan Hürjet'in Türk Hava Kuvvetleri'ne teslimatlarının iki bin yirmi beşte başlaması planlanıyor. Türk Havacılık Uzay Sanayi, Hürjet'in seri üretim sürecinde ilk yıl altı yedi uçak yapıp sonraki seneden itibaren ayda iki, yılda yirmi dört uçak imal etmeyi hedefliyor. iki bin yirmi beşten sonra her ay iki Hürjet'in müşteriye teslim edilebilir olması amaçlanıyor. Tek motorlu ve tandem kokpitli Hürjet, üstün performans özellikleriyle modern savaş uçağı eğitiminde kritik rol oynamak üzere tasarlandı. Hürjet, harbe hazırlık geçiş eğitimi, hava devriyesi ve akrobatik gösteri uçağı gibi rolleri icra edebilecek. Yaklaşık on dört metre uzunlukta, beş metre yükseklikte ve dokuz nokta beş metre kanat açıklığındaki Hürjet, bir nokta dört Mach hıza ulaşabilecek, azami kırk beş bin fit seviyesinde uçuş gerçekleştirebilecek. Uçakta üçer adet kanat altında ve bir adet gövde altında olmak üzere yedi istasyon bulunabilecek, bunlara farklı faydalı yükler takılabilecek. Hürjet, üç tona yakın faydalı yük taşıyabilecek.